Merhaba arkadaşlar.
Bugün birlikte, yani Yiğit'le birlikte YouTube Life Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve sizin yapacağınız bir şey var. Alttan kanala abone olup like atıp ve bir de bildirimleri açmak. Eğer bildirimleri açarsanız ne olur biliyor musunuz mu? Biz her video attığımızda görürsünüz. Hep bildirim gelir. Neyse. Bu dediğim üç şeyi yapmanız için size 3 saniye veriyorum. Evet. Bence abone olup like attınız ve bir de bildirimleri açtınız. Hemen videoya geçelim. Eğer abone olmayıp like atmayıp bir de bildirimleri açmayanlar abone olun ve like atın. Hadi bak, bekliyorum. Bence oldunuz. Hemen videoya geçelim, uzatmayalım ya.
Ha, uzatma. Çok uzatmayak, sıkılmasın. Arda, senin bedava sandığın var, aç sen onu.
Evet. Tamam.
Şurada bak, şu kenarda.
Nerede lan? Ha.
Onu evine koyabiliyorsun. Daha iyi şeyler geliyor.
Tamam, koyacağım, nadirmiş zaten.
Bana da bir tane bir şey çıktı.
Ben de kendi evim.
Ben evi mi değiştirdim? Ha, yok.
Evet, evim burada oğlum senin.
Doğru, biz ev değiştirmiştik.
Evet.
Arkadaşlar, Arda'nın 62 milyon abonesi var oyunda. Benim 42, 47 milyon. Yok, 43 milyon. Benim çok değil. Şöyle havada duruyorum lan.
Niye?
Havada yatıyorum.
Azıcık oyun bug'ları oldu.
Benimki biraz yavaş o yüzden. Sonunda yataktayım ya. Ha, fullendi. Biraz da oyunu oynayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz, şurada plaketler var. Arda, sen koymuş musun plaketleri, baksana. Ha, sen de koymuşsun. Şöyle bir yemek yiyeyim.
Ben de bir video çekeyim bari. Benim mikrofon harika.
Ya ben pastırmalı yumurta yemek istiyorum. En pahalısından yiyoruz. Çünkü çok zenginiz. Ne çeksem? 100 milyon abone de veriyormuş. Bence The Murder Mystery çekelim. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Böyle. Bir de böyle. Nerede lan? Lan çık. Hadi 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 hadi. Hah, sonunda ya.
Şimdi keseceğiz. 95 89. Aga be, 68 yapamadık. %84 editleme çok iyiydi. Bize kaç abone gelecek acaba? Arda video çekti, 1.7 milyon abone kazandı.
Evet.
Ben çektim. Aha ben çektim. Arda, ben 2 milyon aboneye geçiyorum.
3 milyon.
3.2 milyon. Dur ben bir de bonusları koyayım. Aa bir tane var. Bir yerleştir şuraya, ne olur. Ah. Bir tane daha video çekeyim ama Murder Mystery çekeyim. Hı. Hop çat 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 çat. Bak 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 bak. 84 90. Aa, robotlar saldırıyor. Ben robot saldırısına gidiyorum. Hemen gidelim, kaç milyon abone kazanacağız. Arkadaşlar buradan en az 1 milyon abone geliyor. Çünkü çok geliştik. Koş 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 koş. 9 saniye ben girdim. Vallahi yine 2 milyon aboneye geçti.
Ve arkadaşlar
3.7 milyon abone.
yarın sizlere bir sürprizimiz var. Sizce ne videosu çekeceğiz? Tahmin edin. Veya etmeyin. Siz göreceksiniz ne video çektiğimizi.
Evet görürsünüz. Arkadaşlar boss'u öldürüyoruz. Öldürünce ya para geliyor ya da başka bir şey geliyor.
Ama çok popüler bir oyun, onu söyleyeyim.
Öldün mü? Lan boss öldü. Ölmeseydin keşke. Ödülümüzü alacağız biz. Ne çıktı? 5000 şutatavut. O ne lan? Bilmiyorum o ne acaba? Video çekek. 7 milyon param var la benim. Senin kaç var? 8 milyon var senin.
Ben valla build'a bot çekeceğim. Bot builder'mış tam yanlış söylemişim.
Evet arkadaşlar. Bu oyunda iyice bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra bir anda çıksın eller. Hemen başınıza şey yapın.
Evet. Ya çok kötü edit yapıyorum ya.
The Murderer çıktı.
O 98. Bekleyeceğiz.
5 hours later.
Heh, tamam. O şey çıktı.
Evet, bastık.
Evet.
Tekne yapıyorlar bizimkiler. Uy, 98'de durdurdum. 91. Ah, 83. Hadi. Ya baga girdi ya. Ne güzel yapmıştım, baga girdi. Baga ne ya? Ya boşu boşuna açlık harcadım bir de ben orada. Wow. Hadi. La bastım. Ya ben böyle bilgisayarım. Ha sonunda ya. Şimdi 2 saat bunun olmasını bekleyeceğiz. 99.1.
Aa.
84. Ya 73'te durdurdum ya. 86. Ben de biraz cincan.
Şinçan çon.
Ne oluyor lan? O Void portalı açıldı. Ben o portala gideceğim.
Nerede ki?
Bilmiyorum ki.
Sen gidene kadar o kapanır.
Bence de. Ya 1.7 milyon abone ne ya? Ha burası. Burası buldum. Boss'u yen diyor. Galiba bu portalda boss var. Boss'a gidiyorum.
Hmm.
Kimse yenememiş diyorlar.
Ne?
Şaka şaka. Birisi yenmiştir illa.
Birisi yenmese de ben yeneceğim şimdi. Ya beyaz ekran gösterme ha. Gittim. Niye buradayım? Savaş hala devam ediyor diyor. Lan ben savaşta mıyım?
Evet arkadaşlar, azıcık oyun bug'ları oluyor. Lütfen kusurumuza bakmayın.
Kusura bakmayın.
Yiğit sen git video çek.
Aa, robotlar saldırıyor.
Yiğit sen bana mı katıldın?
Ben birisine katılmadım. Ben girdim direkt. Ben bu kaça açılıyormuş? 700. Efsanevi çıkma şansım var.
Yeni gelenler, benim adım Arda.
Benim adım Yiğit.
Hoş geldiniz. Alttan kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler diliyoruz.
O portal gene açılsın, ben gene gideceğim. Aa, burada iksir yapabiliyormuşuz. Aa.
Ne? Aa.
İksir yapabiliyoruz. Ben bunu istiyorum, money iksiri. Aa, robotlar saldırıyor. Belki money iksiri çıkar, para iksiri. Koşamıyorum. Biraz video çekeyim ben. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz kodu girerek oyunda güçler kazanabilirsiniz. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar kodu da buradan yazıyorsunuz. Arkadaşlar buradan bir kod kullana tıklıyorsunuz ve kodu yazıyorsunuz. Hatta durun yazalım. Yazalım hemen kodu. Arkadaşlar 1M YouTubers değil mi?
Evet.
Sen yaz lan. Hepsi büyük mü? De.
Dur gelir. Ya abi hepsi büyük ya, olmadı ya. Ne fark eder kardeşim ya.
Arkadaşlar hepsi büyük değil.
Bak böyle değil.
Arkadaşlar
Heh.
bakın arkadaşlar bir sürü şey geldi.
Arda. Sen direkt video çek.
3 tane. Arkadaşlar bakın şimdi. Ya bu ne ya? Komik değil, abonelikten çıktım, bana ne? Bana ne? Arkadaşlar mesela hemen bir tane video çekeyim. The Murderer 2. Güzel iş. Lan bilgisayar bozuldu ya. Ne oldu lan, kablolar gitti ha.
Bilgisayar mı? O kutuyu açsam mı?
Arkadaşlar kablolar gitti ya. Hayır bu kabloyu ha tamam. Sonunda. 79 67 50. Çok kötü yaptık. 66. Yükle ve paylaş. Arkadaşlar bakın şimdi. Abi 67 77 de burada.
Ben geldim bu arada, gezebiliyorum seninle. Bu kim ya?
Herkes geziyor.
Nasıl? Kaç abone gel?
Arkadaşlar bakın.
Bir daha çek, hemen çek. Hemen çek ki gitmesin. Ben seni
Arkadaşlar ben kötü yaptığım için öyle oldu. Mesela iyi yapsanız. Durun hemen şey yapıyorum.
Ben gidiyorum.
61 yaptım. Yiğit abi sen hemen yapsana.
Ver bu.
Ha, helal olsun.
Yok kardeşim.
Mesela 81 oldu arkadaşlar. Ben de hemen uyuyayım. Benim karakter uykusuzluktan ölmüyor ama uykusuzluğu var.
Evime girdim. Videomu çek. Kaç abone geldi?
4.
4 milyon, tamam.
4 milyon abone.
Arkadaşlar Arda'ya da girdik o efekti, 100 milyon abone geldi Arda'ya.
Evet arkadaşlar bana 100 milyon abone geldi. Hemen yemek de yiyeyim. Adamı aç bırakmışız.
Ben bırak.
Su iç.
Oruç tutturuyorum onun.
Hemen pastırmalı yumurtayı.
Sağlıksız şey yedirme adamı. Adam spor yapıyor. 99.3. 99.
Daha da iyi daha. Peynir. Ve artık neredeyse her şey %100. Ve bir daha video çekme zamanı. Şimdi ne çekelim? Boat Builder çekelim. Evet arkadaşlar, çekiyoruz hemen. Güzel iş.
Hemen yapak.
Evet, 96, 92 ve 94.
96. Hep 90'larda yaptım bak.
Ve arkadaşlar editleme 94. Şimdi bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şu an yükseliyor. Bakalım bir şey.
Puanları yükselt.
Tamam. Bakalım bir şeyler değişecek mi? Değişti. 4 milyondan yani değişti, neyse. Bakayım. Hemen marketten bir şeyler alayım.
Ben de para kazanıyorum.
Ana catnap var lan burada. Yok oldu şimdi.
Evet. Ya öyle bir tane adam yok.
Evet. Selamünaleyküm kardeş. Hani bu tezgahlar boş. Hani ne alayım? Monitör, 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 monitör. 194 milyon yok. Evet tamam. Mesela mikrofon. Bakalım mikrofona.
Kasa al kasa.
Tamamdır, alırım. Evet, Yiğit'in mikrofon çok kötü. Şimdi kasaya bakalım. Bakayım senin kasa nasıl Yiğit?
Bak benim kasaya.
Ya bağırmasana oğlum. Ne bağırıyorsun kulağımın dibinde? Bakayım klavyeye. Oo, Klavyen harikaymış usta.
Sağ ol.
Ne biçim klavye lan bu? En eski klavyeler var sende.
Ben yükseltmeyi unuttum ki. O yüzden.
Neyse. Bu adamın adı Muhittin arkadaşlar. Muhittin abi yine bir gün geleceğim.
Bilmiyorum.
Evet, Muhittin abi de görüşürüz dedik. Ve şimdi evimizin yolunu tutuyoruz.
Yolun gidiyor. Benim evi ziyaret etsene lan.
Edemem şimdi.
Ben seni ziyaret ederim o zaman.
Evet.
Hayır.
Lan senin mouse da çok kötüymüş.
Değiştir.
Para var sanki. Ver para.
Tamam.
Muhteşem. 98. 99. 93.
Bir de %100 oluyormuş editleme. %90.
97. Bayağı iyi oldu.
Ebru Piquet.
Sen niye geldin lan? Sen niye geldin? Sen niye geldin?
Oyun oynayamıyor muyum ya? Benim uykum yok.
Oyun oynayamıyorsun kardeşim, hadi yürü git. Zıplama lan yatağımda.
Lan çok... Lan sen niye yatıyorsun?
Yatmak istiyorum.
Oh kafanı zıplayayım biraz.
Oo.
Hayır ya.
Bak hepsi şeyden dolayıymış. Bak klavyeni değiştirdim. Kasanı değiştirdim.
Kim?
6 milyon geldi bu sefer.
Oo. Aa, robotlar saldırıyor.
Robotlar mı saldırıyor? Hemen gidelim.
Evet, koş koş. Lan ben hiç mutlu değil benim karakter benim.
Mutlu olamaz tabii.
%0 mutluluğu var. %19 enerjisi var. %32 yemeği var. Aa ben tekim, çabuk gel. 10 saniye kaldı. Çabuk gel, ikimiz oynayalım.
Tamam.
Koş 5 4 3 2 1, ben tekim.
Geldim geldim.
Yetişemedim.
Lan yetişemedik ya.
Maalesef.
Evet. Evet. Portala giremediğimiz için video çekeceğiz.
Video başladı mı?
Evet arkadaşlar. Hemen bu videoyu çekelim.
Kalp gösterdi.
Evet arkadaşlar, bakalım keseceğiz şimdi.
Lan dur basamadım.
89, 87, 89. İki tane 89.
İyi.
Ve editleme 89 oldu.
<laughs> 2.89 gelince editleme
Yuppi. Evet, bakalım kaç olacak. 2, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon. 7 milyon oldu arkadaşlar.
7 milyon.
Yiğit, ben gidip sana mouse almaya gidiyorum.
Mouse alacağım.
Çok kötü mouse'um var.
Mouse'uma laf etme, milattan kalma mouse.
Ne milletten, kartondan mouse'um var lan.
Ben yaptım. Param yoktu.
Evet. Evet, Muhittin abinin yanına geldik. Muhittin abi ne yapıyorsun be ya? Geleceğim dedim ben sana. Muhittin abi niye boş her ben geldiğimde? Ne bu Muhittin abi? Ha, daha yeni getirtiyor Muhittin abi. Bu nedir ya? Satın alındı milyon. 11 milyon, milyon, milyon.
5 milyon.
Evet. Kartondan mouse'u ile <laughs>
Değiştirdin mi mouse'u?
yok, değiştirmedim. Şimdi ise mikrofon. Mikrofon bu değil mi? Dur bakayım, ilk önce kamerana bakayım mı? Kamerası iyi, tamam. Kamera bayağı iyi. Evet, mikrofonu kötü ama. Azıcık.
Mikrofonum kötü biraz.
Evet. Alacağımızı aldık. Muhittin abi görüşürüz. Şimdi eve gitme zamanı. Ya ne olmuş yine buraya?
Ne olmuş?
Video çekmeliyim, video çekmeliyim. Ne çekeyim? House Simulator. Oo, bas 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 bas. Bas hemen bas. Evet, hemen keselim.
Ya
83. 98 ve 88. Yükle ve paylaş. Evet. Yine güzel bir editleme yaptık. Bakalım kaç milyon abone gelecek. 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon.
200.
8 milyon abone geldi.
Mouse'la ne alakası var bu arada?
Konuşuyor ne kardeşim?
Mouse'la mı konuşuyorsun?
<laughs> Evet, mouse'la konuşuyorum.
Aferin o zaman senin.
Bizim karakter sadece öyle öküz gibi duruyor. Yok gülümsüyor, yok ayağını oynatıyor, yok şeyini yapıyor. Bak veri sus diyor bana.
Evet.
Evet arkadaşlar, hemen keselim.
Ben kesemedim. Ya 74 kestim.
74,
Yapma. Ya ben niye kesemiyorum ya?
67,
Of, hiç güzel kesemedim.
79, 74 editleme. Bir şey olmaz, sıkıntı değil. Cıkkıntı değil. Ben azıcık Atari oynuyorum, Atari.
Tamam, Atari oynasın.
Evet, Atari oynadıktan sonra şimdi uyku saati. Ve arkadaşlar 100 milyon abone plaketini de artık aldık.
Oğlum.
Hemen koyalım arkadaşlar şuraya. Ay durun, buradan değildi.
Çok iyi.
İnşa. Hemen arkadaşlar koyuyorum. Bu da değildi. Eğlence. Eğlence de değil.
Orası değil ki.
Nerede ya? İnşa et.
Dur inşaya gir. İnşa. Sonra burası. Sonra ödüller. Sonra Playbook Box.
Tamam. Evet ve koyuyoruz ve Evet. Çevir çevir. Ve artık koyduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha çok abone gelecek.
Evet arkadaşlar, artık daha çok abone gelecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.